Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size erişteli yeşil mercimek çorbası yapacağım. Malzemeleri görelim. Mercimek, erişte, soğan, tereyağı, salça, pul biber, tuz, tavuk suyu, zeytinyağı ve normal su. Şimdi önce iki su bardağı şeyimizi, mercimeğimizi koyuyoruz. Bir kase soğan, tereyağımızı iki kaşık, yemek kaşığı, bir yemek kaşığı salça, kaşığın ucuyla pul biber, yine kaşığın ucuyla tuz, yarım çay kaşığı zeytinyağı, iki su bardağı tavuk suyu, üç su bardağı da normal su. Şimdi kapağımızı kapatacağız. Düdüklüde on beş dakika pişecek. Arkadaşlar çorbamız pişti yirmi dakikada. Şimdi eriştesini katıyorum. on dakika piştikten sonra servise hazır. Çorbamız pişti arkadaşlar. Şimdi servis yapacağım. Şehriyeyi koyduktan sonra on dakika pişirdik. Servisimizi yaptık. Afiyet olsun.